Barış süreci başta da söyledim. Sayın Öcalan'ın başlattığı, çerçevesinde Sayın Öcalan'ın çizdiği bir süreçtir. Kürt siyasal kurumları bu iradeyi bütün güçleriyle desteklediklerini, destekleyeceklerini ve güç vereceklerini beyan ettiler. Kürt halkı buna büyük bir güvenle destek verdi. Herkesin kaygıları vardı. Süreç Kürt halkı nezdinde şöyle özetlenebilir. Ne kadar güveniyorsunuz bu sürece ya da hükümete? Biz sürece değil, önderliğimize güveniyoruz dedi. Halkın böyle düşündüğü bir yerde biz siyasetçilerin bundan geri düşmeye hakkımız olmadığını düşünüyorum. Neticede biz sizden rütbeyle ayrılan insanlar değiliz. Sizin ruhsat verdiğiniz, görev verdiğiniz insanlarız. Onun için ben de böyle düşünüyorum. Ben de devlete değil, Sayın Öcalan'a güveniyorum. Bu ben belirlerim, ben çerçevelerim tavrı doğru bir tavır değil. Barışa dönük bir faydası da yok. Benim üzerimden geliştirdiği tasarrufla kalkıp şöyle şu şekilde konuşmam da mümkün değil. Hani süreç kötü, süreç kritik, süreç zarar görüyor. Biz hiçbir zaman isimleri tartışma konusu yapmadık. BDP'nin her kademesindeki, sadece vekiller değil, her kademesindeki herhangi bir yoldaşımız bu görüşmeleri bir diğer yoldaşı kadar yetkin, kararlı ve düzgün bir şekilde yürütebilir. Onun için biz isim üzerinden bir tartışma açmayı baştan beri doğru bulmadık. Ama Sayın Öcalan benim belirlediğim heyete müdahale lauballiktir diye bir değerlendirme yaptı. Bir daha heyete müdahale edilirse süreci yeniden gözden geçiririm diye değerlendirme yaptı. Bakalım ne diyecekler. Bu süreç iner, çıkar, tökezler, tıkanır ama artık geri döndürülemez. Bunu niye söylüyorum? Süreci kendimize güvendiğimiz için söylüyorum. Hükümet her şeyi yapar. Herkes kendi temsiliyetini icra eder. Yarın bundan vazgeçtim dedir. Ama şöyle bir bütün yoldaşlarıma da şunu öneriyorum.
Demokratik siyaset dediğimiz güne kadar olan Kürt siyasal hareketinin 40 yıllık mücadelesini gözünüzün önüne getirin. Bunun Türkiye halkları ve dünya kamuoyu nezdinde yarattığı algıya bir bakın. Bir de Sayın Öcalan'ın demokratik siyaset deyip KCK'nin de bu iradeye omuz vermesi, halkın da desteklemesiyle Kürt halkının siyaseten, sosyolojik olarak, halklar nezdindeki algısı olarak, örgütlenme tabanı olarak geldiği noktaya bakın. 40 yıllık emeğinin 40 katını bu politik tutumuyla, bu stratejik ve taktik yaklaşımdaki analitik bakışıyla 40'a katlamıştır. Dolayısıyla biz demokratik siyasetle bu sonucu alırız. Bu süreçte Sayın Öcalan'ın dediği şu: anayasal bir engel olmasın ki bunlar uluslararası sözleşmelere uygun, bunlar evrensel insan hakları beyannamesine uygun, hukukun genel ilkelerine uygun bizim bütün taleplerimiz. Dolayısıyla biz bütün anayasal, yasal haklarımızı demokratik siyaset yöntemiyle fiil olarak kullanırız dedi.
Eş Başkan Selahattin Demirtaş da birkaç gün önce önümüzdeki hafta başında bir İmralı heyetin gideceğini söyledi. Bu heyet hangi gün gidecek ve siz bu heyetin içinde olacak mısınız yoksa buna bir müdahale olabilir mi tekrar? Biraz önce müdahale demiştiniz.
Bu heyet bugünlerde gidecek. Hangi gün gideceğini bilmiyoruz. Henüz daha bir bildirimde bulunulmadı. Dediğim gibi biz isimler üzerinden hiçbir tartışma yürütmedik, yürütmeyeceğiz de. Çünkü süreci başlatan Sayın Öcalan'dır. Onun inisiyatifi ve onun önerisi olmadan biz herhangi bir şeyi sürecin önünü tıkayan bir gelişmeye döndürmeyiz. Önemli değildir. Kim giderse gitsin bizden bu süreçte aynı yetkinlikle, aynı kararlılıkla süreci devam ettirecektir. Onun için bizim gündemimizde herkesin zannettiğinden çok daha önemsiz bir yere sahiptir isimlerin kimlerden oluşacağı. Biz barışa katkı sunmak için müzakere heyetinde olmaya gerek yok. Kişisel olarak barışa ve Sayın Öcalan'ın başlattığı sürece sonuna kadar bütün enerjimi, zamanımı ve zekamı ayıracağım. Bu kararlılıkta duruyorum.